Herkese selamlar arkadaşlar. Boğa sepetimizin ikinci videosuyla sizlerleyiz. Belki de siz bu videoyu izlerken ben ilkini yayınlamış olurum ama henüz şu an yayınlamadım. Sabahın köründe kalkıp bu videoları çekiyorum. Hemen yapmam lazım çünkü not aldığım coinler deli gibi yükseliyor. Dediğim gibi ilk videoda da dediğim gibi boğa dediğimiz şey 2-3 ay sürer. Elimizi çabuk tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Yanılıyorsak da zaten kademeli şekilde stoplarımızı da kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmayayım. İlk videoyu zaten yayınlamıştım. Onu YouTube kanalıma gelip görebilirsiniz. Hemen ikinci videodan başlıyoruz. Ben bu sepetimde 2-3 tane borsa coin'ine yer verdiğimden bahsetmiştim. Bunlardan ilkini ilk videoda zaten söylemiştim. İkincisi arkadaşlar Bitmart Token. Bitmart borsasının resmi token'ı. Neden bunu ekliyorum arkadaşlar? Ben bu tarz yükselişlerde, düşüşlerde borsaların hacimlerini dikkatlice kontrol ettiğimde bakın burada ilk 30 coin, ilk 30 borsa içinde Bitmart borsasının günlük hacmini iki katına çıkardığını gördüm ve Bitmart borsası da genel hacimde yavaş yavaş yükseliyor. Bunu gördüm birkaç gün önce ve Bitmart borsasına üye oldum. Bitmart borsasına üye olduktan sonra Launchpad fırsatlarına baktım. Benim için çok önemlidir. Yani her borsa bir ön satış imkanı sunmalıdır diye düşünüyorum. Ve gelip baktığımda da adamların güzel ön satış fırsatları da sunduğunu gördüm. Ben üye oldum ve henüz para bile yatırmadım. Henüz elimde bir tane bile BMX yok. Zaten sadece Bitmart borsasından alabilirsiniz. Ben referans linkini bırakacağım arkadaşlar. İndirimi maksimum şekilde yapıp borsaya da yazdım. Yeni üyeler için fırsatlar sunabileceklerini söylüyorlar. Yani Bitmart borsasını referans linkinden üye olun. Sonrasında Telegram kanalından bakalım. Hani borsalara beleş üye olmak yok. Yani en azından bize bir 10 dolar, 15 dolar bir vadeli bonus vermelerini sağlamamız lazım. Ki illaki sunacaklar. Bunları sunmuyorlarsa yeni üye kazanamazlar. Özetle dediğim gibi Bitmart'ın token'ın BMX'in ayı sezonundan da çok darbe almadığını gördüm. Sadece 38 milyon dolarlık bir market cap hacmi var. Bitmart borsası eğer böyle ilerlerse bu 300 milyonlara 200 milyonlara gelirse Bitmart token'ın da 1 dolarlarda görebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden ben videodan sonra <coughs> ay iyi yaşayayım. Yavaş yavaş alımlarımı yapacağım arkadaşlar. Kademeli bir şekilde alımlarımı yapacağım. Acele etmeden alımlarımı yapacağım ve pusuda bekleyeceğim. Borsa coinlerinde zaten pusuda beklemek rahat oluyor. Gördüğünüz ayı sezonunda birazcık daha dayanıklı oluyorlar. Şimdi İkinci projeye geçiyorum. İkinci proje arkadaşlar scouthub projesi. Beni zaten Twitter'dan Ayhan Kayan 14'ü takip edenler bu projeye hakimler. Dün Fenerbahçe Ümraniye Spor maçında billboardlarda da gördüğünüz Scott Hub'ı. Nedir bu scouthub projesi arkadaşlar? Fantezi futbol oyunu ve fantezi futbolda NFT kartlarınızı kullanacaksınız. Bu NFT kartları alabilmeniz için hub almanız lazım. Yani Scott Hub'ın coin'ini alıp anca oyuna girebiliyorsunuz. Play to earn mi arkadaşlar? Hayır. Play and earn. Yani siz bu oyunu kötü oynarsanız para kazanamayacaksınız. İyi oynarsanız kazanacaksınız. Zaten bunları ben Twitter'da çok çok bahsettim. Ön satıştan girenler arkadaşlar ilk taksitte 5'te 1'ini aldılar. %20'sini aldılar ve ana paralarını çıkardılar. Sonraki 4 taksit maaş olarak kaldı. Ben satmadım arkadaşlar. Neden satmadım? Çünkü bu projeye uzun vadeli güveniyorum. Hatta fiyat biraz geri çekilirse alımlar da yapacağım. Şu an için sadece PancakeSwap'tan alabiliyorsunuz arkadaşlar. PancakeSwap kullanmayı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilmiyorsanız Telegram kanalıma gelin. Onunla ilgili de sizleri bilgilendireyim. Bu fiyatların açıkçası komik kalabileceğini düşünüyorum. Eğer oyun iyi çıkarsa, oyun talep görürse ben o yüzden scouthub projesine de güveniyorum arkadaşlar. Yani daha Galatasaray'dır, Beşiktaş'tır, global takımlar da bunların Scott Hub'ın paylaşımını ileride yapabilir belki de, bunu zaman gösterecek. Diyeyim, madem birazcık futboldan girdik, benim bu sepetimde iki tane fan token var arkadaşlar. O fan tokenlardan ilkinden size bahsedeyim. Ben Fenerbahçe fan token'ın arkadaşlar bir miktar yükseliş yapabileceğini düşünüyorum. Dolar bazlı zaten yerle bir oldu. Yavaş yavaş kilitleri de açıldı. Arıza da sunuyorlar ama Fenerbahçe bu sene birazcık başarılı olursa ki olma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Ben ilk maçta birazcık patates oldular ama ve listelemeler geleceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Fenerbahçe Fan Token, bakın sadece Fan Token'ın özel web sitesi de açtılar. Şu an 36 TL ki bu fiyat birazcık yükseldi. Ben açıkçası sepetime birazcık ekledim arkadaşlar. Bunu da zaten paylaşmıştım. Ve fiyatın kaç olacağı hakkında çok net bir bilgim yok. Ancak yukarı pump yaptıkça da satarım. Hani gidip buradan 10x yapana kadar bekleyeceğim hodl gibi bir şey değil. Ama ben Fenerbahçe Fan Token'da kısa vadeli yükselişler bekliyorum. Şu an için sadece Paribu'dan ve Bitfinex'ten de alınabiliyor olması lazım. Benim Bitfinex üyeliğim yok. Paribu var. Paribu'dan aldım. Onu da söyleyeyim. İkinci fan token'ıma da geçeyim madem girdik. Arkadaşlar ben bunu söylemiştim. Ben Gate.io borsasından aldım bunu. Yani siz başka hangi borsaları kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine Paribu kullanılabilirmiş. Aslında mantıklı olabilirmiş. Paribu'da çünkü pumplar, hacimler fena değil. Bakın Gate.io borsası birazcık hacim açısından kötü bir tercih olmuş. Ne demiştik? Hacimler yüksek olan yerden almak lazım. Ekleyeceğimi artık Paribu'dan ekleyebilirim. Paribu'yu çok sevmememe rağmen Gate.io borsasına üyeliğiniz yoksa da videonun altına koyacağım. Neden Arsenal token'ının yükseleceğini düşünüyorum? Arkadaşlar ön satış fiyatının bile altında olan bir fan token'dan bahsediyoruz. Henüz herhangi bir listeleme de yapamadı. Genelde fan token'ların işte Binance'de listelenmesine alışığız. FTX'te listelenmesine alışığız. İşte genelde Paribu'da listelenince yükseliyor. Ancak Arsenal Fan Token hiçbirinde yükselmedi. Ve şu an büyük İngiliz kulüplerin arasında Binance'da olmayan tek Fan Token arkadaşlar. Ben bir miktar pump yapabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Chiliz'e hiç de güvenmiyorum. O yüzden ufak bir yatırımla girdim. Ortalamam da 1.86, 1.87 falan. Yukarıda emirlerim bekliyor. Pump olursa satarım. Aynı Fenerbahçe'de olduğu gibi. Ama ben yükseliş bekliyorum. Hani bir listeleme haberleri falan gelirse, sezon içinde güzel transferler gelirse, Arsenal'da bir şeyler yaparsa pump olur. Olmadı ufak miktarlardan 1.80'lerden 1.70'lere düşer. %3-5 zararla da çıkarım buradan arkadaşlar diyeyim. Şöyle anlattıklarımı da size hemen not da yapıyorum. Madem birazcık buralardan gittik, artık teknoloji tarafına gelelim. Bir başka önereceğim coin arkadaşlar Rise. Beni Twitter'dan takip edenler arkadaşlar bu coin'i zaten biliyorlar ve çok ucuza aldılar. Riskleri olan bir proje. Everrise diye geçer sanırım. Riskleri olan bir proje. Şimdi size bu risklerden de bahsedeceğim. Ancak ben güveniyorum arkadaşlar. Güvendim ve azımsanmayacak miktarda da yatırım yaptım. Yani ben şu an gidip bu projeyi 80'lere mi çıkmış bir ara? Çok güzel. Çok güzel. Ben bu projeyi arkadaşlar 0.68'lerde falan paylaştım. Nereden alabilirsiniz? MXC borsasından alabilirsiniz ya da merkeziyetsiz borsalardan alabilirsiniz. Birçok ağı desteklediği için arkadaşlar birçok işte merkeziyetsiz AVAX ile de alabilirsiniz. Uyduruyorum, Matic ile de alabilirsiniz. Böyle destekleri var. Köprü destekleri var. Proje nedir arkadaşlar? Bir klasik DApps sunan, işte köprüler sunan, al sat imkanı sunan, NFT'ler, wallet'lar, yani birçok şey sunuyorlar bu adamlar. Ama çok çok ucuz kalmış durumdalar. 50 milyon market cap hacmine sahipler ve enflasyona neredeyse hepsini sunmuşlar. Ya ben bu projeden çok umutluyum ama bu proje çok riskli. MXC borsasından alabilirsiniz demiştim. Üyelik var demiştim. Üye olabilirsiniz demiştim. Şimdi bu arkadaşın hacminin neredeyse tamamı MXC borsasında ve çok sığ bir tahtası var. Yani size şöyle bir kötü haber vereyim. Ben arkadaşlar elimdekilerin hepsini sattığım an bu fiyatı 0.70'in altına 0.65'lere çekebiliyorum. Tek başıma şu an. Yani bu çok büyük bir risk. Ben burada satışlarımın hepsini buraları karşılar. 0.65'lere düşürebilirim. Çok sığ bir tahtası var. Bu büyük bir risk. Yani bu coin'e gidip 2000 dolarlık, 3000 dolarlık girilmez. Malınızı verirler elinize. Yani biri şunu 3000 dolarlık alırsa ben de gider malımı satarım. Öyle riskli bir proje. Ufak ufak girilmesi lazım. Yeni listelemeler gelir mi bilmiyorum. Sosyal medyada aktifler yavaş yavaş popüler olacaklar gibi görünüyor.
Belki de bir boğayı bekliyorlar ama yani şu piyasada birazcık inceden de atılım yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Riskli bir tercihtir ama göreceğiz arkadaşlar. Ben güvendim. Birazcık bol sıfırlı olmasa da bir avantaj. O yüzden Rise'a yatırım yaptım arkadaşlar. Takibi alın diyebilirim. Madem böyle bir tane daha borsa coin'ine yer verelim arkadaşlar. TKO. Binance'in desteklediği Toko Kripto Endonezya'nın en büyük borsası arkadaşlar. Hacmi fena olmayan bir borsa ve oranın resmi birimi Toko Token arkadaşlar. Endonezya'da falan filan biliyorsunuz çok popüler. Enflasyonist baskısı olabilecek bir proje ama Binance destekli olduğunu unutmamak lazım. Binance'in genelde desteklediği projelerde pumplarıyla ünlüdür. Zamanında 2-3 dolarlarda takılmış ve şu an yerlerde gezen bir proje. Ancak bir aydaki yükselişine bakarsak da ben zaten buralardan önermiştim. Güzel de yükseliş yaptı. Net bir şekilde eğer önümüzde bir yükseliş trendi olursa Toko Kripto buna sepet yapacak kişilere bir tercih olacaktır. Ben az bir miktarda paramı da Toko Kripto'da tutuyorum arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz diyeyim. Bunu da ekledik. Bakalım kaç tane kaldı? Önermediğim 1 kaldı. 2, 3 var, 4 var, 5 var. O zaman biz son iki videoya geçelim. Bu videoyu da burada bitirelim. Umarım faydalı olur. Umarım güzel paralar kazanırız. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız deyip videoya veda edeyim. Kendinize çok çok iyi bakınız.